Canlar, hadi bakalım. Şimdi bana bir madde çiftleri vermiş. Çözünür çözünmez diye belirtmiş. Kim doğru kim yanlış diyor. Buyurun bakalım. Şimdi H2 ve HBr ikisi de polar bir molekül mü? Evet, o zaman burada bir çözünme var. Gençler burada H2O ve HBr arasında polar molekül olduğu için dipol dipol etkileşimi olacak. Etkin olması için hidrojen bağı olması için HBr'nin olmaması gerekiyordu. H2O kendi molekül arasında hidrojen bağı oluşturur. Baktım karbon tetraklorür apolar bir molekül. Bu da polar bir molekül. O zaman aramızda ne var bizim? Dipol indüklenmiş dipol etkileşimi var. Doğru. Birisi polar birisi apolar olursa olmaz. Benzer benzeri çözer demiştik. Buraya baktığımda kocaman baba bir hidrojen bağı görüyorum gençler. Etkin etkileşim türü yani dipol dipolle var kabul ediyorum ama hidrojen bağı var. Hidrojenin fon ile yaptığı bağydı. O yüzden HF mi H2O mu NH3 mü gördüğümde ne yapıyorum? Hidrojen bağına gidiyordum. Evet, burada çok da güzel bir çözünme olur. Gençler bir önceki videoda söyledim. Bu benzer benzeri çözer olayını anlamak için polarsa polar, apolarsa apolar, iyonik bağlı bileşikse polar çözücüde çözünür ifadesini söylüyoruz. Biz bunu 9. sınıfta söyledik. O yüzden bu konuda şu an burayı anlamıyorsam bir eksiklik vardır altyapıda. Lütfen git 9. sınıf testlerinde MEB kazanımlarda orayı ben çok detaylı anlattım ve hep aynı örnekler çıkar. O zaman 9'a gidip kimyasal türler arası etkileşimler testlerini izliyoruz. 2'ye geldim. Şekildeki kaplarda 25 santigratta aynı miktar suya eklenen katılar 1, 2, 3 olarak numaralanıyor. Tamam. Tamamen çözünme gerçekleştikten sonra 3 kap içinde nitrat iyonları derişimi grafikte verilmiştir. O zaman buna göre başlangıçta eklenen katıların mol sayılarını kıyaslar mısın? Tamam. Gençler burada 0,6 molarsa ortamda bir tane nitrat var. Demek ki 0,6 molarmış bu bileşik. Kalsiyum nitrat da ortamda <laughs> hep birlikte <laughs> iki tane NO, HNO, iki tane NO3 vereceği için demek ki 0,3 molarmış ki 0,3 çarpı 2'den 0,6 olsun. Burada ortama 3 tane NO3 veriyor. Demek ki bu 0,2 molarmış ki 0,2 çarpı 3'ten 0,6 olsun. O zaman mol sayılarını buldum ben burada. Molarite eşittir N bölü V yaptığımda sonuçta V'ler hepsi aynı olduğu için M eşittir N diyebileceğim. Yani birincisinin mol sayısı büyüktür 2 büyüktür 3 olacak. Hop, çok güzel bir soru. Ortama verilen iyonları bilmem lazım. Buyurunuz. İki ayrı kapta potasyum klorür ve kalsiyum klorür çözeltilerinden 100'er mililitre hazırlandığındaki katyon değişimine bakmış bana. Tamam. Bu iki çözeltiyi karıştırıldığında yeni çözeltideki klor iyonlarını istiyorum diyor. Hay hay, bak potasyum 0,4 molar mı var? Tamam, o zaman bu çözelti 0,4 molar. Kalsiyumdan 0,6 mı var? O zaman bu çözelti 0,6 molar. Çünkü ortama bir kalsiyum bir potasyum verdiğin için. Şimdi klorları istediği için hop olaya dal. Bir tane klor var. 0,4 çarpı 100. Artı burada iki tane klor var. 0,6 çarpı 2'den ne kadar klor iyonu var o zaman? 12, 1,2 klor iyonu var.
O zaman 1,2 çarpı 100. Bu iki çözeltiyi karıştırıldığında oldu 200. Klor iyon derişiminin ne olduğunu merak ediyorum. 2'şer 0 gitsin. 0,4 artı 1,2 eşittir 2 çarpı klor iyonum. O zaman 1,6 bölü 2'den klorum ne gelmiş oldu benim? Ne bu? 0,8 molar oldu. Anlaştık mı? Ama bana mol soruyorsun. Molarite eşittir N bölü V. 0,8 eşittir N bölü 0,1'den yap içler dışlarını 0,08 oldu. Allah! Elendik. Nerede elendik? Tım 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 tım. 100'er mililitre 200 mililitreydi çözelti. 0,2. O zaman ne oldu? 8 kere 2 16. Gayet güzel. Güzel sorular. 4. Şekildeki çözeltiler eşit miktarda su kullanılarak hazırlanmıştır. Çözeltide çözünen katıların mol sayılarını gösteren grafik aşağıdaki gibidir. Tamam. Eşit miktarda su kullandım. Birinci çözeltinin mol çözen katıları hop, top, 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 tamam. Buna göre bu üç çözelti için verilen bilgilerden kim doğrudur diyor. Birinci çözeltideki mol sayısı 0,4 molmuş. Şu 0,4 molmuş. Tamam. Bu 0,3 molmuş. Bu da 0,2 mol. Tamam. Kim doğrudur diyor. Buyurun bakacağız tek tek mecbur. Şimdi en seyreltik olan birinci çözeltidir diyor. Burada eşit miktarda su koyduğun için eşit miktarda su koydun. Tamam, sıkıntı yok. İçerisine attığın iyonlara bakacağım. 0,4 molar madde atmışsın sen. Burada 0,4 çarpı 2'den 0,8 mol iyon olur. Tamam mı? 0,3 çarpı 4 tane var. 0,3 çarpı 4 1,2 mol iyon olur. 3, 2 daha 5 tane var. Burada da 1 mol iyon var. O zaman en seyreltik 3 çözelti veriliyor. Tamam. Ama burada bir şey söyleyeceğim. İçerisine koyduğum tuzların gramlarını bilmiyorum. Yani hepsine 100'er gram atmış olabilir. Yani 100'er gram su, eşit miktarda su var tamam ama içerisine attığım tuzları bilmiyorum ki ben. O yüzden şu öncül de kalsın. Çünkü molekül ağırlığını vermemiş bana. Fosfat iyonu derişimi en fazla olan 3. çözelti mi gençler? Hemen bir bakalım fosfata. Şimdi hemen ortama bakacağım. Ortamda burada bir tane fosfat var 0,4. Bir tane fosfat var 0,3. İki tane fosfat var 0,4. Derişimi en fazla 3'te mi fosfat? Hayır. 1 ile 3 eşit. Çözeltiden elektrik iletkenliğine bakacağım. Buyurun bakalım gençler. Mol sayısına gidersem eğer. Şimdi 0,4 ortama 2 tane iyon veriyor. 0,8 değil mi? <clears throat> 3, 1 daha 4. 1,2 mol iyon var. Burada da 3, 2 daha 5. 1 mol iyon var. Ortamda ne kadar çok iyon varsa elektrik iletkenliği o kadar fazladır. O zaman 2 büyüktür, 1 büyüktür, 3. Oley be. C şıkkında bulduk. Derişim için 2, 1, 3 diyeceğim. Çünkü ne kadar çok mol varsa o kadar fazla ifadesini kullanacağım.
Çözünen tuzların katyon derişimi derken de içeriye dalacağım. Mesela burada bir tane alüminyum var 0,4. Burada 3 tane sodyum var 0,9. Burada da 3 tane magnezyum var 0,6. Katyon derişimleri diyor en fazla 2, sonra 3, sonra 1 olması lazımdı. Bu da yanlış olmuş. Geldim. Araştırmacının yaptığı çalışmaya göre ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Bir göl suyunun içilebilir olup olmadığını anlamak için ağır metal tespiti yapmak isteyen araştırmacı 400 gram göl suyu numunesinde 20 miligram civa varlığını tespit etmiş. Tamam mı? O zaman ppm bu mu? Ppm demek eşittir miligram bölü kilogramdı canlar. O zaman 20 miligram bölü bunu kilograma çevirin 0,4 mu olacak? O zaman 20 bölü 4 olsaydı zaten cevap 5 gelecekti. Değil mi? 5 bölü 0,1 geldi. O da hop at yukarıya 50 ppm oldu. Birincisi yanlışmış. Hoppa direkt çıktı. 1 kilogram göl suyunda 50 miligram vardır. Aynen öyle 50 bulduk ya zaten. Civa artı 2 iyonların kütlece derişimi %5 çarpı 10 üzeri eksi 3 mü? Onu da zaten nasıl bulursun? 400 gram olduğunda 20 miligramsa 50 gram 50 miligram olduğunda ne kadar diyeceksin. Oradan bulacaksın. Zaten o da doğru geliyormuş. PPM'le çok kafanızda karıştırmak istemediğim için hızlı geçeceğim gençler. Sen ppm için miligram bölü kilogram ya da miligram bölü litre olduğunu yani 1 kilogram çözücü çözünen maddenin miligram cinsinden yani çok küçük olduğunu ifade edeceğiz. Yani gölün içerisindeki civa artı 2 iyon derişiminden yani onu bulmaya çalışıyorsun. Düşün yani. Şimdi sabit koşullarda 17 gram sodyum nitrat. Hemen baktım. 85 vermiş. O zaman 0,2 mol. Direkt anladım. 0,2 mol kullanarak 500 mililitre sulu çözelti hazırlanıyor. Hemen molarite bulacağım. N bölü V 0,2 bölü 0,5. O zaman 2 bölü 5'ten 0,4 molar ne var elimde? Sodyum nitrat var. Bence işime yarar. Çünkü konu bunu istiyor. Çözelti hazırlanıyor. Bu çözelti üzerine 10,1 gram potasyum nitrat ekliyorsun. Yani 10,1 gram dediğin hop 0,1 mol. Tamam, oluşan yeri karışımı düşün diyor. Burada şunu düşün diyor yani. 0,2 mol vardı ya, 0,1 daha ekledin. O zaman 0,3 mol madde oldun. Şimdi grafiklerden hangisi doğrudur demiş. Buyurun bakalım. Başlangıçta nitrat 0,4 molar mıydı? Evet, bakın 0,4 molar bulmuştuk. Ortama bir tane nitrat verdin, 0,4 molar oluyor. Tamam, sıkıntı yok. Sonra içerisine potasyum nitrat ekledin ya, ortamda 0,3 mol madde oldu değil mi? Bu 0,3 mol maddede hacim ne kadardı? Hemen diyorum. Hacim de 500'dü. 0,5. Yani molarite eşittir N bölü V yapıyorum. Başlangıçta 0,4 molardın. Sıkıntı yok. Ama 0,1 daha potasyum nitrat gelince oradan da bir iyon geldi NO3. O zaman 0,3 bölü 0,5'ten 3 bölü 5 0,6 oldu. Yani yola sen 0,4 ile başlarken KNO3 koymandan dolayı oradaki bir tane NO3'ten dolayı 0,6'ya çıktın. Birinci grafik geldi.
Çözelti iletkenliği. Hop, sıfırdan başlamaz. Ortama sen sodyum artı NO3 verdin sonuçta değil mi? Evet artar ama sıfırdan başlamaz. Toplam katyon iyon derişimi. Hayır, sıfırdan başlamaz. Gençler ortamda 17 gram madde vardı ya zaten. O yüzden grafikler sıfırdan başlamaz. Bak bu tarz grafiklere lütfen dikkat et, tamam mı? Sıfırdan başlama gibi ihtimal yok. Çünkü sen içerisinde olan bir çözeltinin üzerine başka bir şey ekledin. Yani orada katyonun da vardı. Bir derişimi de vardı. Hepsi vardı, tamam mı? Lütfen o yüzden dikkat. Gel şimdi 7'ye. Canlar hadi bakalım. Şimdi gençler bu soru için bir A4'e yazdım geldim. Bu soru müfredat dışı gençler. Ama şunu söyleyeyim, merak edenler için hocam neyi müfredat dışı nedir ne değildir diye bir bakın derseniz buyurun bir çözelim bunu. Şimdi gençler kadmiyum klorür vermiş bana. Molarite eşittir N bölü V'den 1 eşittir 0,3'ten ben bunun molünü 0,3 mol diye buluyorum. Diğer videoda kestiğim için sıfırdan alıyorum gençler. Burası da 1,5 x mole denk gelmiş oluyor. Tamam mı? Kadmiyum klorüre baktığımda hemen şöyle açayım şuraya. Kadmiyum klorür diyorum. Ortama kadmiyum artı 2, 2 tane klor iyonumu veriyor. Gençler bu 0,3 mol ise bu da 0,3 mol olacak, tamam mı? Neden? Kadmiyum sülfüre gitmeye çalışacağız ya biz. Şimdi geldim sodyum sülfür için. Sodyum sülfürümü verdim. İşte 2 tane sodyum artı kükürt eksi. Şimdi burada da buna 1,5x dedim ya gençler. 2 tane olduğu için 0,3 çarpı x'tir diyeceğiz. Tamam mı? Şimdi burada ama kükürtü istediği için gene 1,5 çarpı x'im kaldı. Şimdi sen benden kadmiyum sülfür istiyorsun ya, hemen kadmiyum sülfür için kadmiyum artı 2 artı sülfür eksi 2. Burada ne yapacağım? Kadmiyum iyonları ortamda 0,3 mol vardı. Kükürt iyonları da 1,5 çarpı x mol vardı. Tamam mı? Şimdi yukarısını bir temizleyeceğim. Şimdi ben bu şekilde kadmiyum ve kükürtü bulup gittim altlarına yazdım. Tamam mı? Şimdi geldim canlar. Şimdi ne yapıyorum? Bakın mol sayısı bulacağım. Kadmiyumdan 2,7 gram katı çöküyormuş. Hemen diyeceğim ki mol N eşittir M bölü MA. Şimdi 2,7 diyor. Molekül ağırlığı da 144. Buradan gençler işte çok saçma bir sonuç geliyor. 0,0187 mol geliyor. O zaman buradan 0,0187 mol harcadığında buradan da 187 5 şöyle 1875 oldu. 0,0118 1875 şeklinde ne yapıyorum? Harcıyorum. O zaman diyeceğim ki gençler burada harcadığım 1,5 x'im buna mı eşit? Yani o zaman 1,5 x eşittir 0,01875'e eşitse ben x'i buradan ne buluyorum biliyor musun? 0,0125 buluyorum. Anlaştık mı? 0,0125 buldum. Ama ortamda 3x'lik sodyum vardı. Orayı sildim başlangıçta. Ben x'i buldum. 3x olduğu için ben ne bulacağım? Bunu 0,0375 mol bulmuş olacağım. Molarite demek N bölü V demek ya gençler. O zaman 0,0375 mol bölü hacim neydi gençler burada? 300 değil mi? 300 müydü? Tamam, 300 onu bulduk. 0,125'te. Diğerini evet 310'u bulduk. O zaman ne demiştik biz? 0,3, tamam mı? 0,125 litreye çevireceğiz ya. 0,3125 oldu. 0,3125 diye böldüğümde buradan gelen sonuçta 0,12 molar gelmiş oluyor. Ama dediğim gibi gençler hiç burada tribe girmeyin, tamam mı? Hacimi en son şu hacim yaptım. X 0,125 litreydi. 0,125 ile 0,3'ü topladım. Oradan 0,303 0,3125 litre gelmiş oldu. Dediğim gibi bu soru müfredat dışı kalıyor. Zaten karmaşık bir soru. Anlamadıysanız da hiç tatlı canınızı yormayın. Tamam, sorun yok canlar yani. Şimdi devam edelim. 72 gram şeker. Hemen bir kere bunun ne yapalım biliyor musunuz? Molünü bulalım. 72 1 mol 180 ise 72 bölü 180 diyorum hemen. 0,4 mol elimde ne var? Şeker var. Tamam mı? 288 gram su işime yarar mı acaba? Onun da molünü bulsam. 16 mol de bundan var. Belki işime yarar. Atılarak tamamen çözülüyor. Elde edilen çözeltinin derişimi 2 molar litre olduğuna göre yoğunluğu istiyor. Molarite eşittir N bölü V'ydi gençler. Tamam mı? Buradan yoğunluk da D eşittir M bölü V'ydi. Ben buradan kütle neler biliyorum? Bildiklerimi bir yerine yazayım. 2 molar olduğunu biliyorum gençler. Tamam mı? Onun dışında ne biliyorum? 20 mol 16 04. Benden ne istiyorsun? Çözeltinin yoğunluğunu istiyor. O zaman 72 ile 288'i toplarsam, 288 ile 72'yi toplarsam çözeltinin 360 gram olduğunu biliyorum. Tamam mı? Hacimde bir fikrim var mı? Şu an hacimde bir fikrim yok. Benim demek ki buradan V'yi çekmem lazım. Tamam mı? Şimdi o zaman ne yapacağım? Elde edilen çözeltinin derişimi 2 molar olduğuna göre çözeltinin derişimi 2 molarmış gençler. O zaman çözeltinin 0,4 orada var dedim. 0,4 mol tuz attın sen bunun içerisine. Tamam mı? Bölü diyorum hacim. Hemen 2 çarpı V eşittir 0,4 ise her tarafı böl 2'ye, V buradan ne geliyor? 0,2 litre geliyor. Tamam mı? 0,2 litre. Yoğunlukta mililitre istediğin için o zaman 0,2'yi çarpmam gerekiyor. 1000'le ne oluyor? 200 mililitre oluyor. 360 bölü 200'den de 1,8 ne olmuş oluyor? Yoğunluğu gelmiş oluyor. Canlar bana 0,4 mol şeker vermiş. 288 gram da su vermiş. Bunun çözülmesini sağlamış. Tamam. Derişim 2 molar vermiş ya, o zaman molarite eşittir N bölü V diyorum. 2 molar elimde var. Ne kadar şeker çözdün? 0,4. O zaman ne kadarlık hacim varmış demek ki sende? 0,2 litre varmış. Tamam, buraya kadar V'yi bulduk. Sonra değiştir N bölü V yaptım. Çözeltinin kütlesi ne? 72 gram şeker, 288 gram su, yani 360 gramlık bir kütleye sahip. Hacmim ne gençler? 0,2 litre, yani o da benim için eşittir 200 mililitre. Oradan da D eşittir N bölü V yaparak 1,8 diye ne yapmış oldum? Bulmuş oldum. Tamam mı? Buyurunuz 9. Aşağıda hacim ve derişimleri verilmiş iki çözelti bulunmaktadır. Bu iki çözeltide çökelme olmadan karıştırıldığında oluşan yeni çözelti için neler söyleyebiliriz diyor. Allah, buyurun başlayacağız mecbur. Son çözeltinin derişimi 0,14 mü? Hemen diyorum ki elimde ne vardı? 0,2 çarpı 200 vardı. Artı 0,1 çarpı 300 oldu. Karıştırdım 500 çarpı yeni derişim. 2 sıfırlar gitsin gitsin. 0,4 artı 0,3 bölü 5. 7 bölü 5 0,14 molar. Tamam, son çözelti doğruymuş. Sülfata bakar mısın diyor. Hemen M1V1 yapacağım. Birinci kapta sülfat 0,2 molar 200 mililitrede varken ikinci kapta 0,1 çarpı 3'ten 0,3 çarpı 300 mililitredeydi. Karıştırdım, 500 mü oldu? 2 0 2 0 2 0 2 kere 2 4. 0,4 artı 0,9 eşittir 5 çarpı yeni derişim. 13 bölü 5 0,26. O zaman bu da geldi. Toplam iyon derişimini istiyor. Allah, hadi bakalım. Toplam iyon derişimine bakacağım. Sülfat 0,26 idi. Tamam. O zaman sodyuma bir bakalım. Şimdi sülfatı bulduk. Toplam iyon derişimi diyor ya. Sülfat ve alüminyumu da bir çekelim o zaman. Sülfat için, sodyum için bakalım. Sodyum 0,4'tü. 0,4 çarpı 200'dü. Burada sodyum var mı? Yok. O zaman son durumda 500 mü oldun? Sodyum için derişime bakıyorum ben. Hop hop. 8 bölü 5 0,16. O zaman 0,16 molarda sodyum var. Aynı şekilde alüminyuma bakacağım. 0,1 çarpı 2'den 0,2 molar alüminyum 300'deydi. Sonra 500'de buraya koydum. Hop hop. 0,6 bölü 5 0,12 geldi. 0,12 molarda alüminyumum oldu. 0,26'da Sülfatım vardı. Topla bakalım. 8, 14, 1, 0,54 molar. Allah, bu da doğru. Ay, hangisi yanlış? 5,68 gram sodyum sülfat çözeltisi oluşur diyor. Bakacağız. Şimdi hemen bakacağım. Sodyum sülfat tuzu çözülmüştür diyor. Bulacağız. Molarite eşittir N bölü V. 0,2 eşittir N bölü 200 mililitre 0,2 N o zaman 0,04 mol. Tamam. Şimdi sodyum sülfatın 142 olduğunu düşünürsem 1 molünün. Yani 1 mol 142 ise 0,04'ü ne kadardır diyeceğim. O zaman 0,04 çarpı 142 yaptım. 5,68 geldi. Bu da doğruymuş. Allah'ım bu mu yanlışmış? Orada da molarite eşittir N bölü V yapacağız hemen. 0,1 eşittir N bölü 0,3. N ne gelmiş oldu? 0,03 mol gelmiş oldu canlar. O zaman ne diyeceğim? 0,03 mol çarpı alüminyum sülfat 342 gramdı. O zaman 10,26 gram da bundan çözülmüş. Allah'ım bir virgül için mi uğraştık 5 dakikadır? Neyse, yıkılmak yok, yola devam. Oda koşullarında 8,8 gram potasyum sülfat. Hemen canlar 8,8 gramın kaç mol olduğunu ben bir değinmek istiyorum. O 0,05 molmuş. Hemen şöyle şurayı bir açalım. Tamam. 500 gram diyor. O da 0,5 kilogram. İşime yarar belki de. Buna göre 0,76 gram potasyum hidroksit katısı ile yukarıdaki çözelti eşit molalitede çözelti hazırlamak istiyorsun. O zaman yukarıdaki çözeltinin molalitesini bulalım hemen. N bölü kilogram yapalım. 0,05 bölü 0,5. O zaman molalitesi 0,1 molal oluyor. Tamam mı canlar? Sonra bunun yani yeni derişimde de yeni çözelti molalitesinin 0,1 olmasını istiyorsun ya. Buradan su için kilogramı çekeceğiz. Ben molü bulmam lazım. 0,756 bölü ne diyeceğim? 56. Elimdeki mol 0,0135 mole denk geliyor. Tamam mı? O zaman yap içler dışlarını. 0,1 kilogram eşittir 0,0135 ise her tarafı bölersem kilogram ne gelecek? 0, bir virgül kaydıracağız. 135 olmuş olacak. 0,135 kilogram. Tamam mı? Oradan da git grama. Grama gidersem de 135 grama denk gelecek suyun kütlesi. Tamam, gram değil mililitre istiyorum. D eşittir M bölü V yaparsam 0,9 eşittir 135 bölü V'den. Allah, içler dışlarını yap. O zaman 0,9V 0,9 çarpı V eşittir 135 mi? Her tarafı böl 0,9'a.
Allah'ım, hesap makinemi iyi ki var. Şu an kapanmış, açayım onu. 135 bölü 0,9 150 mililitre olmuş oluyor. Tamam, buradan da 150 mililitre geliyor. Gençler, vavlık bir testti. Şimdi diğer yarım kalan videomla bunu birleştiriyorum. Güzel sorular vardı ama bu kadar zorlamaya gerek var mı? Yok. ÖSYM bu kadar zor sormuyor. Ama soru tipi görmüş olun. Gene güzel sorular diyelim. Dediğim gibi o 7. soru kazanım dışı bir soruydu. Bir tık da bazı şu son sorularda zorlama vardı. 9. soru zor değildi ama uğraştırdı. Gerek var mıydı? Aslında yoktu ama hadi konuyu öğrenmek açısından ve pekiştirmek açısından güzeldi diyebiliriz. O zaman gençler şimdilik ne diyoruz? Kendinize iyi davranın. Hoşçakalın.